Bugün size Almanya tarihinde çok travmatik bir şeyden bahsedeceğim. 1989 yılında Berlin Duvarı yıkıldığında Doğu Almanya'daki baskıcı rejim ve işsizlikten bunalan binlerce insan duvarın ardındaki Batı Almanya'ya doğru koşuyordu. Bu durum bazıları için özgürlük anlamına gelirken yüzlerce çocuk ise hayatları boyunca atlatamayacakları bir travma yaşayacaktı. Çünkü bazı insanlar Batı Almanya'ya kaçarken çocuklarını Doğu Almanya'da bir başına bırakmıştı. Yanlış duymadınız. Anne veya babaları çocukları Doğu Almanya'da bırakıp hatta bazılarını evde öylece bırakıp Batı Almanya'ya kaçmıştı. Berlin Duvarı'nın yıkılışının ardından karanlık bir dönem olan bu olaya dair kesin sayılar bilinmese de yaklaşık 1200 çocuğun Doğu Almanya'dan kaçan ebeveynleri tarafından terk edildiği tahmin ediliyor. Hatta bununla ilgili bir belgesel de var. Anne Batı'ya gittiğinde terk edilmiş çocuklar. Bu ismi taşıyan belgeselde terk edilen çocukların o dönemki görüntüleri var. Ağlayan ve öğretmenlere sarılan çocuklar hakkında uzmanlar ebeveynleri tarafından terk edilen bu çocukların sürekli annelerini sorduğunu anlatıyor.
Meine Mutti, die ist in Urlaub.
O dönem belki bir anki şok, belki heyecanla batıya giden ailelerden neredeyse tamamı arkalarında bıraktıkları çocuklarını dönüp almadı.
Sehnsucht zu meiner Mutter. Und da gibt es keine Aussicht mehr.
Büyükanneleri ya da dedeleri tarafından devlet korumasına verilen, yurtlara yerleştirilen bu çocuklardan bir kısmı daha sonra da evlatlık olarak başka ailelere verildi. Terk edilen bu çocuklar hayatları boyunca yaşayacakları bir travmayla baş başaydı. Bir anda ebeveynleri ortadan kaybolan çocuklardan bazıları daha sonra hayatları boyunca herhangi bir kimseye yakınlık duyamamak, kimseye güvenememek gibi travma tepkileri de geliştirdiler. Anne ve babalarından ise bir daha haber alamadılar. O dönem annesi tarafından Doğu Almanya'da terk edilen çocuklardan birisi bugün bir yetişkin ve şu soruyu soruyor.
Warum setzt man ein Kind in die Welt, wenn man es nicht will?